Dördüncü sorumuzda hangisinde üçüncü çoğul şahıs eki kullanılmamıştır diyor. Şahıs eki istediğine göre bunun neye gelmesi lazım? Fiile gelmesi lazım. Çünkü kişi ekleri fiile gelir. Beni biraz sevselerdi. Bakın ler var. Sevmek de fiil. Onlar zaten bu. Demek ki bu şahıs eki. Attık. Hastanede gereken her şeyi yapmışlar. Yapmak fiil. Buradakiler onlar yapmışlar anlamında. Yani şahıs eki. Bunu da attık. Yeterince oyun oynamıyor çocuklar. Lar'ı buldum ama lardan önce fiili bulamadım. Neden? Çünkü burada isim var. İsmin sonuna gelenler nedir? Çoğul ekidir. Dolayısıyla bu şahıs eki değildir. Cevabımız Ceyhan. Şu an bizim evin önünden geçiyorlar. Onlar geçiyorlar. Bakın geçmenin sonuna gelmiş. Yine şahıs eki. Bir zamanlar onlar da çocuktular. Şimdi burada zamanlar, lar çoğul eki. Çocuktular. Buradaki lar şahıs eki neden? Çünkü onlar çocuktular. Şimdi burada çocuk isim ama bu arkadaş ne? İsmin sonuna gelip yüklem yapan nedir? Ek fiil. Ek fiilden sonra şahıs eki gelebilir. Dolayısıyla burada da var. Cevabımız Ceyhan.